Herkese merhaba, ben Aykut Balcı. Teknoloji, iş dünyası ve dijitalde trendleri konuştuğumuz Dünya Trendleri Podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dünya Trendleri Podcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde yine çok değişik bir konuyu konuşacağız. Eminim daha önce duymadınız. Belki duyduysanız bile de çok ayrıntılı bir şekilde bilmiyorsunuz. Benim çok ilgimi çekti ve konuğum da uzun zamandır bu konuyla ilgili araştırmalar yapıyor. Kendisi normalde yurt dışında ama şu anda Türkiye'de. İlginç bir şekilde ben de normalde yurt dışındayım. Ben de Türkiye'deyim bu bölümde. Buluştuk. Deniz Seval şu anda karşımda. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Evet, tatlı bir tesadüf oldu aynı anda.
Evet.
Türkiye'de buluşmamız.
Güzel oldu. Mobil olmanın en güzel yanı bu. İşte bunu son 2-3 yıldır çok seviyorum açıkçası.
Hmm,
Her yerden yayın yapabiliyoruz.
evet, kesinlikle efektif.
Peki bu bölümde siber feminizmi konuşacağız. Az önce girişte de bahsettim. Çok fazla bilinen bir konu değil, öyle tahmin ediyorum. Tamam, feminizm duymuşuzdur, siber kelimesini de duymuşuzdur ama siber feminizm ya da cyber feminizm çok fazla duyulmamış bir konu diye düşünüyorum. Bu konuyu konuşacağız. Ama öncesinde belki biraz seni tanımak isteriz. Son dönemde neler yapıyorsun? Off the record'da konuştuğumuzda da şu anda birçok değişiklik var hayatında sanırım. Belki bahsetmek istersin. Ondan sonra da konumuza gireriz.
Tabii ki. Çok kısa bahsedeyim, kimseyi sıkmayalım. Ben hukuk fakültesi mezunuyum. Türkiye'de Antalya'da okudum. Daha sonrasında stajımı tamamlayıp İngiltere'ye yerleştim. İngiltere'de yüksek lisans yaptım. Uluslararası ticaret hukuku üzerine. Ama yüksek lisansımı yaparken teknoloji hukuku, hukuk ve teknolojinin birleşmesi alanında böyle inanılmaz değişik keşifler yaptım diyebilirim. Yani daha doğrusu böyle bir alanın var olduğunu keşfettim, öyle söyleyeyim. Çünkü bizim geleneksel hukuk eğitimimizde çok yer etmiş bir şey değil aslında bu. Mutlaka şu an yavaş yavaş yer ediyor ama o zaman değildi. Ben 2017'de mezun oldum. Böyle de çok yaşlıymışım gibi oldu. <laughs> Sonra İngiltere'de mezun olduktan sonra yüksek lisanstan Türkiye'ye geldim. Aslında hemen doktoraya gidecektim ama tam o sırada pandemi oldu vesaire. Daha sonra Kanada'ya yerleştim. University of Ottawa'da, yani oranın Ankara Üniversitesi diyebiliriz. Tam kelimesi kelimesine böyle olabilir.
Süper. Başkent olduğu için.
Aynen, evet.
Ama herkes karıştırıyor başkenti.
Orada yapıyorum.
Bir Avustralya'nın başkentini bir de Kanada'nın başkentini karıştırıyorlar.
Evet, herkes Toronto. Evet, herkes Toronto zannediyor. Halbuki Ontario'nun yegane incisi hani Ottawa bence. Bence daha güzel, bence daha önemli.
Evet.
Ama ben biraz ön yargılıyım tabii.
Doğru.
<laughs> 1,5 senedir yaklaşık orada doktora eğitimimi tamamlıyorum, yapıyorum. Doktora araştırmacısıyım. Şimdi artık tez aşamasına geldiğim bir noktadayım. Araştırmalarım hukuk, teknoloji ve feminizmin kesiştiği noktada aslında yer alıyor. İşte aynı zamanda gizlilik hukuku, gizlilik hukukunun felsefesi, işte kişisel verilerin korunması, bu anlamdaki regülasyonlara feminist bakış açıları gibi böyle hani felsefik bir yandan hukuki ama teknolojiyle çok ilişkili çalışmalar yürütmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama son dönemde bizim off the record'da konuştuğumuz gibi hayatımda bir takım değişiklikler oldu. O yüzden artık İngiltere'ye gideceğim. İngiltere, Kanada arasında gidip geleceğiz diye düşünüyorum. Kanada biraz soğuk geldi.
Evet, harika. Ya çok ilginç gerçekten. Peki böyle bir çalışmaya başlarken ya da çalıştığını duyduğunda böyle geleneksel kanattan gelen arkadaşların böyle biraz seni yadırgamıştır diye tahmin ediyorum. Dünya üzerinde belki bu konu çok fazla çalışılıyor ama Türkiye'de sanırım çok fazla yok.
Şimdi Türkiye'deki akademik çerçeveye bu anlamda çok hakim olamadığımdan ötürü yurt dışında çalıştığım için bu anlamda çok kapsamlı bir yorum yapmam doğru olmayacaktır. Arkadaşlarımdan yadırgayanlar olmadı. Genelde en çok aslında siberfeminizm, cyberfeminizm kısmı ile ilgili soru alıyorum. İnsanlar şey oluyor hani ne bu yani şimdi?
Evet.
Algılaması sanırım biraz zor geliyor. Belki hani kapsamı çok geniş geliyor, belki çok dar geliyor, bilemiyorum. O sadece bazen sorular alıyorum hani o anlamda. Sen şimdi ne yapıyorsun <laughs> falan gibi.
Anladım. Belki yadırgamak yanlış kelime oldu. İlginç geliyor insanlara herhalde.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Hı hı. Peki ne demek yani bizim için tanımlayabilir misin cyber feminizm?
Tabii ki cyberfeminizm aslında çok yeni geliyor kulağa bu cyber kelimesinin çağrıştırdığı teknolojik yansımalardan ötürü ama aslında 1990'ların başında çıkmış bir kavramdır bu. Feminizm, teknoloji ve bu cyberspace dediğimiz siber alanın kesişimini tanımlamak için ortaya çıkmış bir terim aslında. Bu dijital alanda toplumsal cinsiyet eşitsizliğine, cinsiyetçiliğe ve ataerkilliğe meydan okumayı ve bunları ele almaya amaçlayan sosyal bir anlamda siyasi ve de felsefik de bir harekettir. Düşünce akımıdır aslında. Cyberfeminizm ya da siberfeminizm, internetin ve birçok başka dijital teknolojinin tabii 1990'ların başında çıktığı için önce internet odaklı olarak çıktı. Kadınlara fikirlerini ifade edebilecekleri, topluluklar kurabilecekleri ve geleneksel güç yapılarına, stereotiplere meydan okuyabilecekleri bir güçlendirme ve özgürleşme potansiyeli olduğunu aslında savunur da diyebiliriz.
Geçen hafta Spotify'ın Berlin'de bir organizasyonu, podcastçilerin de buluştuğu bir zirve vardı. Orada özellikle bu konuya da değindiler. Mesela işte ilk 10 içerisinde podcasterlar bundan bir sene önce kadınlar yok yok denecek kadar azmış ama %50 %50 olmuş ve Özellikle bu konuya çok fazla vurgu yaptılar. İşte çeşitlilik ve işte feminizm değil tabii bu ama yani kadın ve erkek eşitliği konusunda böyle bir istatistik paylaştılar. O dikkatimi çekmişti. Neden peki önemli cyber feminizm?
Bu arada karşınıza çıkmasına çok sevindim. Tabii ben konuya karşı akademik çalışmalarımda kapsamlıca yer verişimden ötürü tutkulu bir biçimde yaklaşıyorum. O yüzden benim için değil sadece ama genel anlamda yani akademik konteks içerisinde neden önemli olduğunu şöyle kısaca özetleyebiliriz. Öncelikle teknoloji günlük hayatımıza giderek daha fazla entegre oldukça kadınların ve başka diğer marginalized, yani daha dezavantajlı sayılabilecek grupların dijital dünyaya eşit erişiminin ve dijital dünyada da eşit bir biçimde temsil edilişinin aslında azaldığını görüyoruz. Sizin geçen hafta Berlin'de yaşadığınız verilen bu istatistik aslında onun bir göstergesi. Onun dışında
Bu arada bu Almanya içindi istatistik, yani dünya geneli değildi. Almanya'da olduğu için Almanya istatistiklerini paylaştı podcast'in müdürü, Spotify'ın müdürü. Türkiye'de belki durum daha farklıdır bilmiyorum ya da dünyanın çeşitli yerlerinde.
Doğrudur, hiç bilmiyorum ben de. Başka bir anlamda da aslında siberfeminizm dijital alanlara nüfuz eden zararlı toplumsal cinsiyet stereotiplerine, ön yargılara meydan okumayı ve bunları ortadan kaldırmaya amaçlar. Yani teknolojide ve yeni dijital medyada kadınların çeşitli ve kapsayıcı biçimde temsil edilmesini teşvik etmek ister. Yine aslında aynı konuya geliyoruz.
Evet.
Onun dışında çevrim içi güvenlik de bence çok önemli. Çünkü özellikle kadınlara ve dediğim gibi başka bir takım gruplara yönelik de çevrim içi taciz, siber taciz ve diğer birçok çevrim içi şiddet biçimlerini de ele almanın önemini aslında vurgulayabiliriz siber feminizmle beraber. Çevrim içi güvenliği teşvik eden politikaları ve araçları savunabilen bir siyasi, politik bir düşünce akımı aslında bu. Bir yandan da siber feminizmin başka bence önemini gösterdiği husus ise kadınları bir tüketici olarak değil, aynı zamanda yaratıcı, yenilikçi bir biçimde teknolojinin parçası olmaya davet ediyor. Bu STEM dediğimiz bir grup alanı ifade eden bir ifade var. STEM, yanlış hatırlamıyorsam Science, Technology, Engineering and Mathematics'in kısaltılması. B, S, T, E, M harflerinin bir araya getirilmesi. Bu alanda çok daha fazla erkek egemenlik hakim olduğu için mesela bu sektörlerdeki cinsiyet engellerini yıkmaya çalışır. Kadınların birbirleriyle bağlantı kurmaya ve bu anlamda birbirlerini desteklemesi için onları motive etmeye çalışır. Bu da zaten aslında baktığınızda daha klasik feminizmden, o daha klasik radikal feminizmden başlayarak gelen bir düşünce akımının aslında modern dünyada temsil bulmuş bir halini görüyoruz da diyebiliriz baktığımızda.
Anladım. Peki yani böyle tamamen teknoloji odaklı mı bakıyoruz olaya?
Siberfeminizm anlamında konuşacak olursak dijital alanlarda ve teknolojinin getirdiği kadınlara yönelik yanlışlıklardan söz ettiğimiz için dediğim gibi teknoloji, cyberspace yani dijital alanlar anlamında aslında hani bahsediyoruz. Bunun dışında feminizmin çok fazla da aslında daha fokus alanları, spesifik varyasyonları da var. Mesela liberal feminizm, onun dışında çevrecilikle ilişkilendirilen ve aynı zamanda feminizmi temsil eden mesela bir grup var gibi gibi ama siberfeminizm dediğiniz gibi daha teknoloji odaklı.
Peki mesela teknoloji sektöründe kadınların neden az temsil edildiği gibi bir şey dedin az önce yanılmıyorsam. Ve teknoloji endüstrisindeki cinsiyet eşitsizliği konusunda siberfeminizm bize neler söylüyor?
Şöyle ki aslında teknoloji alanındaki cinsiyet eşitsizliği çok yeni bir şey değil. Bu Hidden Figures diye bir film vardı, bilmiyorum izlediniz mi?
Evet.
NASA'nın çok büyük başarılarının ardında olan 3 tane önemli kadından söz ediyor.
Matematikçi. Evet.
Evet, matematikçiden. İnanılmaz derecede tabii onlar çok yüksek bir cinsiyetçiliğin dışında çok yüksek bir ırkçılığa da uğruyorlar.
Irkçılık da var tabii orada.
Tabii orada o da çok önemli bir kategori aslında ki o bunları daha beyaz ırka ait olan kadınlara nazaran daha da dezavantajlı hale getiriyor. Ne yazık ki Birleşik Devletler'in tarihi konjüktürü bu anlamda biraz daha onlara hırçın davranmış denebilir. Ya aslında bu çok yeni bir şey değil. Siberfeminizm bu anlamda yenilikçi olarak kadınların gerçekten teknolojinin içerisinde yer almasını ve hiçbir biçimde erkeklere nazaran bakıldığında dezavantajlı bir grup olmadığını altını çizmeye çalışıyor. Bu anlamda feminizmin daha geleneksel anlamdaki feminizme bakacak olursak kadınların bu ataerkiliğe meydan okuması ve sosyal değişimi teşvik etmeleri için kendilerini güçlendiren küresel bir ağ oluşturabilmesi anlamında aslında yer ediniyor da denebilir. Tabii bunda aslında şey de düşünmek lazım. Siberfeminizmin tarihi gelişimini de düşünmek lazım. Öyle bakıldığı zaman internetin, dijital alanın, teknolojinin genel anlamdaki ilerlemesiyle aslında feminizm, cyber feminizmin nasıl kademe kademe farklı yerlerde ortaya çıktığını daha görebiliyoruz aslında bence.
Anladım. Bu arada o filmin linkini ben podcast'ın açıklama kısmına bırakayım. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Benim de çok etkilendiğim bir filmdi. Orada mesela NASA'nın, eğer tabii doğruysa, yani senaryo gereği yapmadılar sonu.
Kesinlikle.
Gerçek hikaye. Gerçi de yani NASA orada işte tuvaletler ayrı. Tabii beyaz ve siyahlar ayrı giriyor.
Hı hı.
Onun dışında tabii kadın mühendis yok denecek kadar az. Hatta hiç yok galiba.
Hiç yoktu, evet.
Hiç yoktu. Yani o siyahi kadınlar işin içine giriyordu. Ve orada NASA'da böyle bir şey olamaz diye bir kural çıkartıyorlar. NASA'da böyle bir, yani siyah beyaz kadın erkek diye bir ayrım olamaz diye bir kural çıkartmıştı o NASA'nın o projenin başındaki kişi.
Hı,
O mesela yıllar önce böyle bir karar almış.
evet.
Yani güzel, hoşuma gitmişti açıkçası.
Kesinlikle. Ve yanlış bilmiyorsam ciddi anlamda gerçekliğe dayanıyordu ama hani senaryo için tabii nelerle oynanmıştır orasını çok bilemiyorum tabii.
İşte bazen seyirciyi yakalamak için böyle <laughs> bazı şeylerle oynuyorlar ama yani büyük bir çoğunluğu doğrudur diye tahmin ediyorum. Peki şeyden bahsettin ya, yani işte 90'lı yıllardan bu yana aslında biliniyor.
Evet.
Belki kısa tarihinden ve gelişiminden biraz bahsedebilirsin.
Hı, tabii. Dediğim gibi 1990'ların başında internetin hızlı bir büyümesi, ivme kazandığı bir dönem var. Aslında o zamanla beraber aynı anda çıkıyor. Çok çok ünlü bir yazar bu alanda Donna Haraway, dijital teknolojilerin toplumsal cinsiyet normlarına meydan okuması ve kadınları güçlendirmesinin aslında ilk farkına varan insanlardan ve Cyborg Manifesto isimli bir kitap yazıyor. 1985'te yazıyor bunu. Ve toplumsal cinsiyet kimliği ve teknolojinin radikal bir biçimde yeniden tasarlanmasını önerdiği için siberfeminizmin anayasası denebilecek kadar önemli bir şey aslında. Yani daha önce de dediğim gibi ciddi anlamda aslında yeni bir akım denemez buna. Daha sonra 90'ların ortasında artık manifestolar yayınlanıyor. Old Boys Network gibi siberfeminist gruplar ve kolektifler kuruluyor. Kendileri işte bir araya gelip konferanslar düzenliyorlar. Daha sonra 1990'ların sonu artık 2000'lere geldiğimizde internet tabii giderek daha çok yaygınlaşıyor. Web siteleri, posta listeleri, işte çevrim içi forumlar gibi kadınların bağlantı kurması ve kaynak paylaşmasını feminist meseleler üzerinden örgütlenmelerine imkan da tanıyor aslında bu. Bu süre zarfında siberfeminizmin aslında küreselleşmedeki karşılığı bir yandan LGBTQ+ aktivizmiyle beraber de kesişime uğrayan noktalarda iyice yükseliyor. 2000'ler artık çevrim içi taciz ve şiddetin daha da çok arttığı, internet kullanımı arttıkça zamanlar. Bu zamanlarda özellikle siber taciz, intikam pornosu gibi sorunlu içeriklerle ilgili hususlara karşı mücadeleler başlıyor. Ve o zaman da yanlış hatırlamıyorsam Take Back the Tech gibi girişimler, bu girişimlerden bir tanesi girişimler kuruluyor ve dijital haklarını kadınların teşvik etmek için ortaya çıkıyor. Çünkü bu oluşturulan içeriklerde siber taciz oranlarında inanılmaz anlamda orantısız bir biçimde kadınlar bu durumdan muzdarip oluyor, erkekler değil. 2010'lardan sonra da artık günümüze geldiğimizde çağdaş anlamda cinsiyet eşitsizliği, ırk gibi ve daha önce bahsettiğim işte LGBTQ+ aktivizmiyle iyice daha aslında hani ortak noktalar da buluyor ve bu anlamda şimdi artık teknolojinin çok daha başka noktalara geldiği bir dönemde olduğumuz için 90'lara nazaran başka başka sorunlarla uğraşıyoruz. İşte özellikle bu privacy açısından, gizlilik açısından düşünecek olursak işte otonom çalışan işte gözetim teknolojileri, automated surveillance technologies, bunların özellikle kadınları kötü duruma, zor duruma düşebilecek ve cinsel, siber anlamdaki cinsel tacizi arttırabilecek şeylere sebep olduğunu görüyoruz. Bu anlamda aslında teknoloji ilerledikçe bununla beraber siber feminizm aktivizmi de onunla birlikte evrimleşiyor. Daha kapsayıcı ve kesişimsellik anlamında motive edici bir akım oluyor diyebiliriz aslında burada.
Peki Deniz, bu dijital şiddet ve taciz konularından bahsettin ya, siber feminizm bunlarla nasıl ilgileniyor? Yani bu konularda neler öneriyor?
Şöyle aslında, ya şimdi siberfeminizm bir kanun metni değil. Siberfeminizm bir bu anlamda karar verici bir mekanizma da değil. Bu bir düşünce akımı.
Hı hı.
Ve bu bizi işte çevrim içi taciz gibi ve benzeri çevrim içi şiddet gibi konularda daha bilinçli olmaya ve şunu görmemizi aslında teşvik etmeye çalışıyor. Bakın bu hususlarda kadınlar daha dezavantajlı durumdalar ve onlar kadın olmalarından ötürü daha büyük hasarlar yaşıyorlar. Bunun farkındalığını yaratarak aslında bu anlamda adım atılmasını teşvik etmeye çalışan bir düşünce akımı bu. Ki böyle düşünce akımları olacak ki biz kanunları şekillendirirken veya teknolojileri hayatımıza entegre ederken bunun farkındalığıyla birlikte aslında ilerleyelim istiyor da diyebiliriz.
Peki ülkeler ne kadar farkında bunun? Sen mesela Kanada'yı tercih etmende bunun bir sebebi var mıydı? Yoksa sonradan mı araştırma konusu olarak seçtin?
Şöyle ki ülkeler ne kadar farkında bunun? Kesinlikle ülkeler arasında çok büyük uçurum olacak kadar bir fark var. Uluslararası anlamda tabii her ülkeyi karşılaştırma imkanımız yok elbette. Kanada özelinde konuşacak olursak ben Kanada'yı seçerken bunu mutlaka göz önünde bulundurdum. Çünkü benim çalıştığım ve doktora komitemde yer alan hocalardan bir tanesi de şu anda Birleşmiş Milletler'de de bu anlamda çalışıyor zaten. Bu anlamda bizim üniversitemizde de University of Ottawa'da da ciddi anlamda büyük bir çalışma imkanı var. Ek olarak Kanada'dan şöyle ufak bir örnek verebiliriz. Şimdi normalde bir kanun çıkar, Kanada federal bir hükümet, federal bir devlet. Dolayısıyla evet, eyaletlerin kendi içerisinde özellikle düzenlediği kanunları oluyor ama bir de bir federal anlamdaki bazı kanunlar var. Bu federal kanunlar, daha doğrusu federal hükümetin uygulamaya sokacağı herhangi yasal işte kanun, işte yönetmelik her neyse hepsi gerçekten cinsiyet anlamında bir eşitlik varsayımı bulunarak yapılmış mı veya kadınların avantajsız olduğu düşünülen konulara özellikle özen göstererek bunlar yürütülüyor mu diye bir kontrol mekanizmasından geçiyor. Bütün federal hükümet için bu bütün hani Kanada'daki federal uygulamalar için geçerli. Aslında şunu görüyoruz. Yasama, yürütme, yargı üç büyük gücünde yürütmenin altında bulunduğu bu anlamda bir denetim mekanizması kurulmuş. Bu anlamda Kanada gerçekten müthiş. Zaten Amerika'nın bu Roe vs. Wade olması gerekiyor davanın adı, çok emin değilim. Kürtajla ilgili radikal anlamdaki geri adımından sonra mesela okuduğum birkaç tane çalışmada şey de duydum. Çok fazla Kanada'ya Amerika'dan bu sebeple gelen insanları, çünkü Kanada'daki kürtaj durumu Amerika'nın çok daha dışında ve farkında, farklı olarak yer alıyor. Bundan dolayı Kanada üzerinden konuşacak olursak evet, oldukça bu konuda farkındalığı yüksek bir ülke aslında.
Anladım. Peki mesela hani zaman zaman böyle oturup sohbet ettiğimizde arkadaşlarımızla bazı kadın arkadaşlarımız şey der, ben feministim der mesela.
Hmm.
Burada şöyle bir ifade kullanabiliyor muyuz artık? Ben de cyber feministim <laughs> diye.
<laughs>
Öyle bir şey kullanamayız herhalde, değil mi?
Güzel bir aslında çok güzel bir soruydu bence. Şöyle, feminizm çok büyük bir düşünce akımı. Mesela radikal feministlerle liberal feministler arasında çok büyük bir fark vardır. Bu anlamda feministim dendiği zaman da spesifik anlamda sen hangi düşünce akımına daha yakınsın gibi böyle didiklememiz çok mümkün elbette değil. Hani makul bir şey de değil.
Ya o zaman onu yanlış biliyor herhalde toplumda insanlar bence anlamını.
Ya şöyle, yanlış, bence yanlış bilinen çok var bu anlamda. Kişi sayısı çok. Yanlış bilinen bilgi sayısı da çok fazla. Çok detaylı bilinmiyor olabilir. Nitekim kimse de kadın erkek non-binary fark etmez. Hiç kimse de araştırmak zorunda da değil.
Doğru.
Ben çok önemli bir husus olduğunu düşündüğüm için ve bu ailemde bile bu bilinçle yetiştiğim için ben önemli olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi kimse öğrenmek zorunda elbette değil. Sadece siber feministim sorunuza gelecek olursak, akademisyen olunca dağıtılıyor demek ki konular böyle.
<laughs> Olabilir.
Siber feministim demek çok doğru olmayabilir. Çünkü siber feminizm sadece aslında şey temsil ediyor. Dijital alanda ve teknolojiler karşısında da bunların kendi özelliklerinden ötürü ortaya çıkarttığı cinsiyet eşitsizliklerine karşı bir düşünce akımı aslında bu. Ama genel feminist şemsiye altında elbette değerlendirilebilir. O yüzden feministim derseniz bu da sayılır bence.
Anladım. Peki. Siberfeminizmin geleceği nedir? Bu hareketin ileride hangi konularda öne çıkması bekleniyor?
Şimdi buna kısa bir cevap vermek çok zor aslında ama Teknoloji grupları açısından düşünecek olursak öncelikle aklımıza bence herkesin yapay zeka ve algoritmik sistemler geliyordur. Çünkü bu anlamda yapılan çalışmaları gördüğünüz zaman ki mesela çok eski ve çok da yaygın bilinen bir tanesinden örnek vereyim. Mesela Google'a doktor yazdığınız zaman medikal doktor önce beyaz ve erkek kişilerin resimlerini çıkarıyor. Bu iStock image'lar gibi Google görsellere baktığınız zaman. İşte sonra beyaz kadınlar çıkıyor. Sonra siyahi erkekler veya herhangi başka etnik kökene ait erkekler çıkıyor. En son etnik kökenleri farklı olan kadınlar çıkıyor. Bu hatta Netflix'te de bir tane Coded Bias diye bir belgesel vardı. Orada da bu facial recognition technologies, yani yüz tanıma sistemlerinde de bu hiyerarşiyle ilerleyen bir doğruluk oranı verdiğini söylüyordu bu sistemlerin araştırmacı. MIT'de doktorasını yapmış genç bir kadındı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla öncelikle ben yapay zeka anlamında ciddi anlamda ilerleyeceğini, etkili olacağını düşünüyorum. Özellikle de bu yapay zeka çevresinde yapılan hukuki düzenlemeler anlamında mesela şimdi AB şimdi değil, geçen sene bir yapay zeka tasarısı sundu. Başka bir sürü ülke bu şekilde girişimler içerisinde, Kanada'da kendi girişimi içerisinde. Bu anlamda etik yapay zeka geliştirme, etik tasarım, ethical designer artık aslında bir nevi meslek oldu da denebilir. Bu anlamda siberfeminizm ciddi anlamda yer edinecek bir akım, düşünce akımı bence. Bunun dışında gözetim teknolojileri, dediğim gibi surveillance technologies, o zaten çok korkunç bir noktaya geldi. Aslında önemli farkındalıklar yaratacak bir akım olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında dijital uçurum ve teknolojiye erişim anlamında da aslında önemli. Özellikle yetersiz hizmet alan veya uzak bölgelerdeki kadınlar, başka ötekileştirilmiş topluluklar için teknolojiye ve dijital kaynaklara eşit erişimi de savunmaya da aslında davet ediyor siberfeminizm. Dijital alanda çeşitliliği de savunuyor ve çevrim içi güvenlik anlamında da ben siberfeminizmden daha efektif bir anlamda yankı getirecek bir düşünce akımı savunulan bir görüş olduğunu düşünmüyorum. Efektif olduğunu göreceğimize inanıyorum ki görmek de istiyorum aslında. Kadına dair olanın sorgulanması baktığınızda mutlak eşitlik gibi görünmüyor ama çok değerli bir hocam şey demişti. Mutlak eşitlik her zaman eşitlik değildir diye.
O yüzden mutlaka bunun sorgulanması gerektiğine inanıyorum ben.
Bu son soru apayrı bir bölüm olabilirmiş açıkçası. Gerçekten güzel anlattın.
<laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum. Peki konuyla ilgisi olanlar olacaktır.
Evet.
Mutlaka ilk defa duyanlar olmuştur bizi dinledikten sonra. Biz nereden araştıralım? Okumamızı tavsiye edebileceğin kitaplar var mı? Ne önerirsin? Nereleri takip edelim?
Türk bir yazardan bir şey önermek isterdim. Fakat inanın çok bu alanda dediğim gibi Türkiye'de çalışmadığım için biraz eksiğim. Ne yazık ki bu konuda bir öneri yapamayacağım ama önemli birkaç tane eserden bahsedebilirim. Birincisi Cyberfeminism 2.0 var kitap. İki tane editörü vardı bu kitabın. Onun dışında The Second Self, Computers and Human Spirit diye bir kitap var. Sherry Turkle isimli bir yazarın kitabı. Onun dışında makale önerecek olursak kesinlikle ve kesinlikle A Cyborg Manifesto, Science, Technology and Socialist Feminism in the Late 20th Century. Donna Haraway'in makalesi. Cyborg Manifesto yazarsanız Google'a mutlaka göreceksinizdir bunu. Onun dışında The Empire Strikes Back, A Post-Transsexual Manifesto diye de başka bir tane var. Sandy Stone, o da bir makale. Bunları önerebilirim. Bu anlamda Gender Surveillance olması gerekiyordu derginin adı. Bir tane dergi var. Onda da ciddi anlamda güzel makaleler yayınlanıyor. Ama Cyborg Manifesto benim içlerinde favorim. Ve anladığınız üzere de siber feminizm alanında yazan insanlar isim konusunda çok yaratıcı. İsimlerin hepsi çok captivating bence.
Evet. Bence de öyle. Bunların hepsini paylaşacağız podcast'ın açıklama kısmında. Belki kim bilir ilerleyen zamanlarda bir Türkçe kaynakta sen kazandırırsın Türkiye'ye bir kitap, neden olmasın?
Umarım, çok isterim. Umarım. Şu anda içerisinde cyberfeminizme yer verdiğim bir makalem var aslında. Fakat o İngilizce ama Türkçe bir kaynak güzel olur elbette.
Bence de. Peki Deniz, çok teşekkür ediyorum samimi sohbetin için. Bilmediğimiz, ilk defa duyduğumuz bir konuyu konuştuk. Umarım bir farkındalık yaratmışızdır. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Çok çok sağ ol katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için ve siberfeminizmi anlatma fırsatı bana verdiğiniz için. Umarım herkese böyle erişebilecek anlamda bir yalınlıkla bahsedebilmişimdir. Eğer konuyla ilgili ilgilenen daha fazla insana sebep olursak bu podcast'la beraber ancak mutlu olabilirim. Tekrar çok teşekkür ederim samimi sohbetin için. Gerçekten çok keyifli bir deneyimdi kesinlikle benim için de. Bundan sonra daha sıkı takip edeceğim podcast yayınlarını.
Tamam, çok çok sağ ol. Görüşmek üzere, buluşmak üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Dünya Trendleri Podcast serisinin bu bölümünün sonuna geldik. www.dünyatrendleri.com, Twitter'da @dünyatrendleri, Instagram'da dünya.trendleri adreslerinden Dünya Trendleri Podcast'i takip edebilirsiniz. Unutmayın, önerileriniz ve merak ettikleriniz içinse info.dünyatrendleri.
@gmail.com adresinden mail atabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere.